Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda şöyle köye geldim. Ama o kadar bir çok soğuk hava var ki anlatamam size. Ellerim şu anda buz kesti. Şöyle üst kattayım, iki katlı köydeki evimiz. Şöyle annem bunları içeri almış. Soğuktan korumak için bunların hepsi dışarıdaydı. Bakın çok güzel. Şöyle bu siningi arkadaşlar. Pembe katlı açan. Hatta renginde biraz açılma olmuş tabii ki. Çok bir güneş olmayınca. Şöyle kohleralar da çok güzel. Bunları da alıp götüreceğim. Şöyle isteyen arkadaşlar olmuştu. Kohleralar gayet güzel. Şöyle bu da arkadaşlar çok sorduğunuz cam güzeli katlı. Bundan arkadaşlar şöyle bakacağım. Şöyle biraz gövdesi kalın olanlardan şöyle çelik olarak ayıracağım isteyen arkadaşlara. Şöyle 30 TL'den satışım olacak arkadaşlar. Şöyle ona bakmam gerekiyor videodan sonra. Şöyle pembe katlı açıyor bu arkadaşlar. Suya koyduğumuz zaman zaten kökleniyor. Bu da katsız olan. Şöyle bakın bu türden. Böyle bundan da isteyen arkadaşlar olur mu bilmiyorum. Bu da çok güzel aslında. Bu nazlı değil. Bu biraz nazlı bir tür, öyle diyeyim. Katlı açıyor. Bu da katsız. Şöyle annem şöyle millileri. Bu sarı milli. Önceki çiçekleri geçmiş artık. Yeni sarı sarı çiçekler açmaya tekrar başlıyor. Şöyle sukulentler var. Bakın arkadaşlar muhteşem kızarmışlar. Şöyle. Bu da kamp ateşi. Bu kırılmış. Bakın. Şöyle hediyeler de arkadaşlar ayıracağım sizlere. Bu haftaki kargolarıma inşallah hediyeler koyacağım. Şöyle bunlar var. Bu dikenler tacı sanırım ölmüş mü bilmiyorum. Şöyle uçları çok soğuktan kurumuş tabii ki. Şöyle burada da çok güzel. Bakın palmeri harika kızarmış.
Şöyle bundan getireceğim. Bu da muz sukulent. Şöyle bayağı bir uzamış. Onu da keseceğim. Bakın bundan birçok arkadaş hediye göndermiştim. Bu böyle örtücü bir tür arkadaşlar ve çiçek açıyor. Sarı sarı baharda çiçekler açıyor. Pulvinatam. Muhteşem olmuş gerçekten. Bu da çok güzel olmuş jelibon. Burada da karışık. Bu da tüylü. Bakın bu da bir kalonşe <laughs> diyorum. Kalonşe türünden. Şöyle bakın çok güzeller. Bundan keseceğim arkadaşlar. Bu da muz sukulent. Şöyle bundan da getireceğim inşallah. Hediye göndereceğim sizlere. <clears throat> Buradan devam edeyim arkadaşlar. Bu da kocaman devasa. Şöyle bakın. Birçoğunuz biliyorsunuzdur yelken çiçeği, barış çiçeği diye ama bu arkadaşlar aglonema türü. Ben de bilmiyordum. Sıdık ablacığımdan öğrendim. Böyle araştıra araştıra çiçek dostlarımla çok çiçeklerin isimlerini keşfediyoruz. Bazıları tabii ki yabancı isim olunca aklımda tutamıyorum <laughs> tabii ki. <clears throat> Böyle kocaman oldu bu. Burada da ay maşallah maşallah çok tatlılar. Bakın muhteşem olmuş. Böyle soğuktan güzel renklenmişler. Bakın arkadaşlar, dolu dolu bir saksı. Şöyle sukulentleri de çok seviyorum. Özellikle şöyle renklenen türleri. <clears throat> Bunlar yapraktan da üretim oluyor. Bakın bu da çok güzel. Bundan da birçok çiçek dostlarıma hediye göndermiştim. Şunlardan almıştım. Bu da çok dikenli değil. Sukulent türü. Bakın çoğaltmıştım. Paylaştıkça çoğalır çiçeklerimiz. Şöyle bu da kalonşe türü. Burada da arkadaşlar bakın çok güzel. Harika renk formu almış. Böyle sarı sarı çiçekler açan. Neydi bunun ismi? Şimdi aklıma gelmedi. Palmeri arkadaşlar. Şöyle bakalım neler var. Annem bunları içeri almış. Aha, bir cam güzeli buldum arkadaşlar. Köklü. Bakın iki tane var. Katlı. Görüyor musunuz? Tomurcuğu da var. Ben bunları getireyim.
Hafize ablacığım da istiyordu çok. Bir türlü köye gelemiyordum. Bir türlü fırsat olmadı. Hastalık oldu. İşte müsait olamadık. Öyle gelemedik. Bunlar da cam kenarında, bakın muhteşem. Şöyle videodan sonra inşallah ayıracağım. Bakın çok güzel bir aranjman. Şöyle palmeriler böyle kışın çok güzel çiçekler açıyor ve çok bereketli bir tür. İlk getirdiğimde bir tane getirmiştim arkadaşlar. Bakın şöyle birçok saksı dolu dolu bu şekilde ve her geldiğimde mutlaka böyle çelikler alıp sizlere gönderiyorum hediye olarak. Şu da bakın kristat olmuş. Şöyle göstereyim. Çok güzel olmuş. Harika. Muhteşem, gerçekten çok güzel. Bunun da hep dökülüyor. Şöyle bakın. Şöyle yapraktan üretim oluyor bunlar. Çok bereketli. Şimdi bahçeye gideceğim arkadaşlar. Şöyle aşağıya indim. Buralar bomboş. Böyle bakın. Şöyle cam kenarında onları göstereyim. Bakın bu da palmeri. Çok güzel çiçek açmış. Şöyle içeride kalonşe var. O da hastalanmış tabii ki. Bakın. Külleme olmuş arkadaşlar. Onu ayırmam gerekiyor. Şöyle bu da bu şekilde bakın. Kalonşe tomurcuklu. Bunlar da böyle sukulent türleri. Bizimkiler de içeride. Şöyle bakın arkadaşlar, her yer yaprak. Yazın tabii ayrı bir güzelliği var. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar da üşümüşler. Böyle kızarmışlar. Yani aslında aldığı konuma göre, aldığı ışığa, güneşe göre bu şekilde renkleniyor. İçerideki daha bir sarıydı. Bunlar da susamış sanırım. Şöyle bakın. İçeride de var.
Ve çok aşırı derecede arkadaşlar palmeri var. Palmeri de getiririm, şu örtücüden alacağım. Bakın palmerilere çok güzeller. Şöyle bunlar da biraz kurumuşlar tabii ki. <clears throat> Bakın bunlar da çok güzel. Paraguense renklenmiş bunlar da. Renk almış. Kocaman kocaman olmuşlar. Şurada var. Şöyle bakın. Bundan da inşallah getireceğim. Hediyelik. Şurada da var. Her yerde palmeri. Şöyle bakın. Şu tespihin güzelliğine bakın. Boncuk boncuk dizili. Böyle arkadaşlar burası. Bakın bu da az önce gösterdiğim. Bu da bu şekilde renk almış. Bu sarı olmuş. Bunlar da kırmızı olmuş. Şimdi buradan aldığı ışık farklı. Bu yüzden aldığı ışık farklı olduğu için demek ki bu şekilde renklenmiş. Her ikisi de çok güzel. Sarı kırmızı cimbom. Şurada bir sukulentim var. Şöyle bunlar var. Gidiyorum, 10 dakika oldu. Seraya gideceğim. Şöyle çok isteyen arkadaşlar vardı bahçeyi. <laughs> Ben de özlemiştim. Böyle arkadaşlar seraya da bakalım, açabilirsem tabii ki. Kapalı şu anda. Bakalım neler bekliyor bizi. Bakalım annemin serasına. Oh oh, maşallah maşallah. Muhteşem gerçekten. Arkadaşlar. Şöyle bir soba yakacaksın, burada <laughs> yaşayacaksın. Yani isterdim. Çünkü çok seviyorum. Şöyle yeşilin her tonunun bir arada şöyle aralarında da çiçekler olunca şöyle. Bakın bu cennet çiçeği. Şöyle sardunya açmış. Burada sukulentlerim var. Şöyle bakalım neler var. Uzun zamandır gelmiyorum. Şöyle lahanalar var. Kıvırcıklar var. Annem şöyle fideler ekmiş geçen haftadan. Burada da var sukulentler. Şu an elim dondu.
Şöyle lahanalar var. Şu tarafa geçemeyeceğim. Bakın bu da <clears throat> şöyle kamp ateşi. Bu da çok güzel çiçek açıyor. Böyle. <clears throat> Şu tarafa geçeyim. Bu da para çiçeği galiba. Bu da güzel renklenmiş. Şöyle şurada da kamp ateşleri var. Bayağı bir kamp ateşi varmış. Şöyle bakın, çok güzel örtücü. Şu nedir bilmiyorum. Şurada para çiçeği var. Şöyle bu tarafa geçemeyeceğim. Burada ot mu? Ot galiba şunlar. Şöyle bakın arkadaşlar. Ay inşallah milliler ölmez. Burada da sukulentler var. Şurada bir tane levisya var. Burada da cam güzeli var. Allah Allah, bunlara bir şey olmamış. Şöyle. Bunlar pek dayanıklı değildir soğuğa. Cam güzelleri hassastır. Üstünde de tomurcuğu var. Gerçi çok bir don olmadı da ama yani bu hafta bayağı bir soğuk geçti. Şurada da var. Gelin teli var. Şurada gelin teli var. Şurada kaktüsler var. Şöyle leş kaktüsleri var. Burada da sardunyalar ekmiştim böyle çelikten. Şurada milli var. Bu da Tayland millisi. Bakın yeni yeni şöyle. Bu sene çok pahalı arkadaşlar. İnanın o kadar çok pahalı ki şöyle tek dal ya 150 TL diyorlar. Geçen yıl almıştım. Daha hesaplıydı. Bu sene gerçekten hem sardunyalar hem milliler çok pahalı. Bakalım inşallah hesaplı bulmaya çalışacağım.
Şurada da sukulent var. Şöyle annem yaprakları buraya atmış. Bebeklenmeye başlamışlar. Şurada var. Şu da çok güzelmiş gül formunda. Başka gözümden kaçan bir şey var mı bilemiyorum. Bakıyorum şöyle ama bazen videoda kaçırabiliyorum. Şurada kasalar var. Şöyle şurada sukulentlerim var. Bunları hep yapraktan ürettim. Şöyle milliler var. İnşallah bir şey olmaz. Aynı türleri var. Kocaman olmuş onlar da. Bunları hastalık vurmuş. Şöyle lahanalar bayağı bir kötü durumda. Bunları ilaçlamak gerekiyor. Annem bir pazar günü geliyor arkadaşlar. Cumartesiden geliyor. Yani hafta sonunda burada harcıyor inşallah. Bir ay sonra emekli olacak annem hayırlısıyla. Daha iyi bakar bahçesine. Böyle serayı da çektim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ağaçlarda yaprak yok. <laughs> Artık baharda inşallah. Böyle arkadaşlar sessiz, sakin, huzur veren bir ortam. Tabii yazı daha güzel oluyor. Burada da kamp ateşi. Bugünlük de böyle olsun. Şurada gül mü gördüm? Bakalım. Evet, gül arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Bunu da kapak resmi yapayım. Böyle bugünlük videom arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonunda köyden yani uzun süre <laughs> sonra bir video çekebildim. Böyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.